Ölü çocuklar, ölü çocuklar, ölü olmasa yasını ben çekerim. Dökülen gözyaşlar benim. Çocukların gözlerinde yaşlar olmasa, yanağında kurumayan yaşlar, ölü çocuklar. Koşuyorum, hızımı alamıyorum. Gözümde yaşlar, yaşlar durmak bilmiyor. Ölü çocuklar ekmek yiyemiyor, su içemiyor. Tek ben öleyim, ben öleyim, ölmesin çocuklar. Çocukluğumu bilirim, yaşımı, geçen günlerimi, kim olduğumu. Bana birileri unutturmak istedi. Çocukluğumu, kim olduğumu, kimliğimi. Ölü çocukların kimliği olmaz. Kimliksizim. Hiçbir şey sorulmasın çocuklardan, kimliğiniz nedir diye. Bir bahar havası olunca bir bahçeye varırsın. Bakarsın güller ne güzel. Ya da bir havuzda durursun, şırıl şırıldır akan su. Başını kaldırırsın göklere, bulutlardan yücesi var. Ya gözlerinle bakamazsın, pırıl pırıldır. Ay, güneş, nübüvveti ile Hakk'a yürüyenler. Ölümün çemberinde direniş. Gözleri açılmalı çocukların. Kapıları çalınmıyor. Kapıları çalınmayan çocukların.
Bakıyorsun, yürüdüğün, yürüdüğün yollarda bu katliamlar var ya, ölenlerin çoğu çocuk. Nagasaki'de, Hiroşima'da öleli o çocuklar aradan kaç yıl geçti? Halen çocuklar ölümün eşiğinde canını veriyor, canlarını veriyor. Büyümeli ölü çocuklar, büyümeli. Taşıdığın umutlar, saçları tutuşturan ateş gibi, umudu tutuşturan, yandı, kavurdu gözlerim, gözlerim. Çığlığında kaldığım çocukların, avuç avuç kül oldum, avuç avuç küller taşıyorum. Savruluyor, külüm havaya savruluyor. Çok şey mi istedi çocuklar? Çok şey mi istedi? Yaşamak için çırpınan, öldürmeyin bizi diyenler, kafesli evlerde kaldılar. Sokağa çıkma cezası aldılar. Sokaklara çıkmayanlar kapandılar odalarına, dört duvar arasına. Buruşuk buruşuk ağlayan yüzler gördün mü? Ne vakit karanlıktır, hiç aydınlık olmaz gördün mü? Ay yüzünü görse tanıyabilir mi? Ya kederi, kederi böyle diyenler halen utanmazlar bakarken çocukların yüzüne. Cana kıyanlar utanmazlar, ölülerin kaderi böyle diyenler. Kimliklerinden dolayı öldürülen çocuklar.
Kime sorsan çocukların kimliği olmaz. Çocuklar din, dil, ırk, mezhep, renk tanımaz. Ayrımlaştırdınız çocukları. Sokağa çıkan çocukları el ele olmasın, el elin üstünde olmasın diye oyunları bir, geleceğin vuslatında düşleri bir olmasın diyenler, öksüz bıraktınız. Öksüz çocukları. Büyüyenlere baktınız. Korkuları içine salanlar, korkularından ne yapacaklarını şaşıranlar, türkülerden korktunuz. Umudun beşiğinde, umut beşiğinden korktunuz. Eşiğin beşiğinde büyüyenden korktunuz. Ocağında yasaklanan türküleri söyleyenden korktunuz. Ölü çocuklara bakıyorum. Ölü çocukların okşanır saçları, okşanır saçları. Gözlerimden yaşlar damlıyor, yaşlar. Daralıyor kalbim. Bahçelere girdiğimde güller bile boynunu bükmüş. Yüreklerimiz daralıyor. Gün geçtikçe zulüm büyüyor. Oyunsuz kalanlar, oyuncakları elinden alınanlar, cadde kenarları bizim diyemeyenler, sokak başında buluşamayanlar, kimileri bahçeli apartmanlarda, kimileri gül bahçelerinde, kimileri hiçbir şey kalmamış, atılan yığın bombaların altında darmadağın olmuş yer, alt üst olmuş yer, toprak, taşlar. Yüreğim şimşek gibi, yüreğim ok gibi fırlıyor.
Yaramazlıktan değil, haşarılıktan değil, isyandan yüreğim, isyandan. Acılar büyürken gözlerde yaşlar da süzülüyor, süzülüyor, karışıyor akan sele. İşgal altında bir devlet, işgal altında bir ülke, kirli siyaseti ile yığınla kurban edenler, kimliğinden dolayı çocukları kurban edenler. Başımı kaldırdım, gökyüzüne bakıyorum. Bir yandan ölü çocuklar, yağmur yağıyor, üşüyorum. Çıplak bedenler, üşüyorum. Gece karanlık, gece karanlık. Atılan bombalardan sis, duman, sıkılan kurşunlardan ölü cesetler, çocuklar, çocuklar. Gece sessizliği böyle mi olur? Uyku vakti uykusunda olan şerefsizler, ortalığı kana bulayanlar, demokrasi var diye demokrasiyi getirdik diye rahat rahat yatanlar yatağında. Kapılara bakıyorum, kapılar gıcırdıyor. Dayanamıyorum. Dev karanlıklar her tarafı almış. İhanetin zulmü emer kanımı. Bakıyorum duvara, kırık aynasıdır yalnızlık. Gözlerimde ışık, gözlerimde ışık. Ateşin rüzgarı vardır, çocukların saçlarını yakar. Ateşin rüzgarı vardır, küllere çevirir. Umudu taşıyan, güneşe taşıyan, doymayan umutlar vardır, düşler vardır. Vuslata yakın olan, El ele yürüyebilmek, el ele, halka halka zinciri ile kırmak, kırmak, parangaları, vurulan zincirleri, masallar anlatıyorlar, masallar. Şahzadelerin masallarını, Osmanlı'nın masallarını, Yavuz Sultan Selim'in masallarını, Süfyan'ın, Muaviye'nin, Yezid'in masallarını anlatıyorlar. Lanetli orduların, kapçıya çıkanların masalları bitmiyor. Anlatılan, yazılanlar kitaplarıyla anlatılan. Göklere bakıyorum. Nasip olacak göklerden, üstümüzde ninniler, ninniler söylenecek. Toprağında ninniler. Dağ dağa bakarken dağ dağa yürüyecek. Ağaç ağaca bakarken ağaç ağaca secdeyi verecek. İnsan insana bakarken ya hak, ya hak diye can canan, benim kardeşim diye sarılacak. Niyaz verip secde edecek. Cana kıyanlar, cana kıyanlar, halen o cana kıyma düşlerini yaşarlar. Gölgesinde karanlıkların, ihanetin düşlerini yaşarlar. Kan dökmeyi, emirmeyi, sömürmeyi, onlar tahta taca bağlanmış belden aşağı düşleri ile huri gılman düşleyenlerin lanetlendiği, lanetlendiği, Allah'ın selameti onların üzerinde değildir. Duaları, şefaati onların üzerinde değildir. Bütün çocukların günahları onların üzerindedir. Çocukların da rüyada şarkıları vardı. Rüyalarında şarkıları, türküleri, oyunları vardı.
Açardı çocuk, dal olurdu, yanaklar gül olurdu. Ya bakıyorsun, dişleri yok ağzında, damağında. Toprak olan bedenler gün olur, çiğdemlenir, ağaç olur, filizlenir. Umut olur, umutlar döllenir. Toprağında, toprağında umutlar büyür. Çocuklar, çocuklar, simit alsam yiyemiyorum. Bölüştüğümü hatırlarım çocuklar ile. Kayık salıncağına bindiğim yıllar gelir. Ya şimdi kayık salıncağında kimsesiz çocuklar. Kargalar, şahinler var, alıcı kuşları var. Ölü cesetlerin üzerinde, ölü çocukların üzerinde. Et kopar diyor, et, insan eti. Ya koltuğunda satılmış olanlar, namusunu şerefini satmış olanlar, arka bahçede arkasını teslim etmiş olanlar, düşmana, haine, ortakçıya ihanet edenlere. Kimimiz kaldı diyorum. Bakıyorum, bakıyorum sokaklara. Bir ölen bin doğar. O türküyü söylüyorum, o türküyü söylüyorum yürüdüğüm yolunda. Kış günlerinde serçelere mi acımadılar, uçan kuşlara mı acımadılar? Vurdular, vurdular kanatlarını, kanlar damladı. Yürürken yolunda kurşunlananlar kan içinde kaldı. Gül bahçeleri dağıldı. Bahçenin en yalnız köşesinde kimler kaldı? Güneş, güneş battı mı? Çocuklar öldü. Simsiyah görünür gözüme. Simsiyah küllerin yığınında.
Şiir Hasan Aksu, okuyan Hasan Aksu.